Ağaç.
Ağaç site ne oğlum?
C'de herhalde.
A'da oğlum ya.
Merdiven.
Son 30 saniye.
Merdiven nere am?
A'da A'da. Şey C'de pardon C.
Kanka bugün yalan info çalışacak. Bugün yalan info yapalım.
<laughs>
Olur.
A gitti, A gitti ya.
Klo, beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Kaç yaşındasın?
25 sen. O 30 kanka.
Doğru söyle.
Spike yerleştirildi.
Tamam 24'üm. Mayıs'ta 25 olacağım.
Harbi beni duyuyor musun?
<laughs> Tamam 24. Kanka yakalarım yalanı.
Gizlice bakmak yok.
Phoenix aşağı.
Oy bak kafa kafa kafa.
Ay Phoenix diyorum.
Tabii.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka Felix ölmüş Felix diye konuşuyorsun ya.
Güzel güzel.
Sussana kanka ya.
İşte bu kanka bu kadar basitti.
Nerede lan?
Koş koş.
Koşmuyorum amına koyayım.
Koşma kanka koşma. Çözme çözersen
Oo
Birazdan sizdeyim.
elini sıkayım.
şakalı.
Çözme kanka.
Bu el bir kral bir ospir patlattı.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Bitirdin mi üniversiteni Clove?
O yaptı oğlum, ben yapmadım.
Harbi sussana kanka ya.
Bitti. Ne bitireyim arkadaşlar?
Ne okudun?
Bu yarının son turu.
Hemşirelik.
Makine resim, makine resim,
Belki meslektaş falan çıkar.
Kanka stripçi
Sen
makine resim.
desene, stripçi desene.
hangi bölüm?
Önce ben sordum.
Ne?
Önce ben sordum.
Kanka ben de söyleyebilir miyim bölümümü?
Ne alaka amına koyayım?
Ya kanka salak mısın? Önce sen sordun, önce babaannem sordu.
Oho.
Salak mısın sen ya?
Ama koymalar başladıysa beyler bana müsaade.
Ben sana küfür ettim mi şimdi?
Önce babaanneni sordum kanka. Babaannen hangi emekli maaşını kullanıyor? Söyle kanka.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Dul maaşı mı kullanıyor?
Hangi bölüm okudun?
Salak mı? Engelli maaşı mı kullanıyor? Söyle, ilk ben sordum, ilk ben sordum, ilk ben sordum, ilk ben sordum.
<laughs> Yakala.
Zümra kaydı sen alsana kanka.
Dur. Alt 10 muydu kanka?
Altın.
Alt F 9 muydu 10 muydu?
10, alt F10. Sonra da normal kayıt.